Ve başladım. Part ikiye geldik çünkü video hemen böyle bir şey oldu gibi kapandı. O yüzden ben de böyle kamerayı şu şekilde yapayım. O yüzden ben de böyle yapmak istedim. Hadi gelin ve bura tamamdır. Hemen burayı kapatayım. Ben özel yerime süreceğim. O yüzden size göstermeyeceğim. Ben süreyim şimdi. Şu karnımın vücuduma ya da ayaklarımı ilk önce süreyim bir dakika. Şimdi çıkarayım. Ay çok rahat ya çorapsız olmak. Çorap da kullanmıyorum da ara sıra falan kullanıyorum. Ups, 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 ups. Açık ayağımı şöyle şöyle şöyle. Ayağım da bu arada bembeyaz. İşte ayak bembe. Hiç ayağı bembeyaz birisini gördüm mü ben yani benim var. Böyle bir gördüm ama tek kendimi gördüm. Yani çok Yani bayağı bir oldu. Çok krem oldu. Şimdi diğerini, diğer şeyini geçelim. Şöyle. Bir. Ben sağlıklı besleniyorum bu arada. Söyleyeyim sizlere. Sizler arkadaşlar hiç sağlıklı beslenmiyorsunuz. Sakın hiç öyle bir şey yapmayın. Çünkü şey büyümezsiniz söyleyeyim. Ben de büyüyemiyordum. Artık büyüdüm artık. Meyve ye ye büyüdüm. Öyle rastgele büyümedim yani. Rastgele dünyaya gelmedim. Bir şey yarayayım değil mi? <laughs> Allah'ım yarabbim.